Hoş bulduk. Sevgiler, saygılar. Stüdyo konuklarına da saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Ozan abi. Fenerbahçe önemli bir maça çıkacak. Avrupa Ligi'ne galibiyetle başladı ama galibiyet serisini yakalamak tabii ki Fenerbahçe için önemli. Ligde bir Antalyaspor maçı ve bugün de rakip Twente olacak. Zorlu bir deplasman maçla ilgili neler düşünüyorsun? Bu soruyla birlikte dilersen başlayalım.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün takımlarımız, yani bu akşam oynayan takımlarımız için önce sağlık, problemsiz, kazasız belasız bir gece geçirmelerini diliyorum. Ondan sonra da ülke puanı açısından hepsinin ciddi anlamda iş yapmasını temenni ediyorum ve bu şekilde de bu geceyi iyi bir şekilde sonuçlandıracağız diye düşünüyorum. Fakat yani maç başlamadan hemen klasik sıkıntılar, olaylar, kulağımıza gelen şeyler size bağlanırken onları dinliyordum. Çok dikkatli olmamız lazım. Sadece saha dışındaki bu sokaklardaki olaylar değil, Hollanda'daki içeride de statta yaşayabileceğimiz, yani provokeden uzak durmamız lazım. Provokasyondan uzak durmamız lazım. Oyuncularımıza da bunun hem yönetimi sadece teknik adamın değil, iyice aktarması lazım. Çünkü her an her türlü tuzakla da karşılaşabiliriz. Çok kritik günler geçiriyoruz dünyada. Sadece hani böyle Orta Doğu'ymuş gibi diye düşünmeyin. Burada bile bir tahrik unsuru şeyler çıkabilir. Futbola, siyasetin diğer konuların asla bulaşmamasını temenni ederek güzel bir akşam geçirmemizi diliyorum Ömer.
Ozan abi, Jose Mourinho'nun tabii her maç öncesi nasıl bir oyun oynatacağı merakla bekleniyor. Özellikle Galatasaray ve Antalyaspor maçlarında oyunu biraz daha geniş alanda oynayan bir Fenerbahçe vardı ve bu da dönem dönem tabii eleştiri aldı haliyle. Bugün nasıl bir formasyon ya da oyun bekliyorsun Jose Mourinho'dan?
Şimdi bugün öncelikle Fenerbahçe'nin kaybetmeden Türkiye'ye dönmesi önemli Fenerbahçe takımı adına. Niçin? Bay geçecek Fenerbahçe biliyorsun. Daha sonra da bir milli maç arası gerçekleşecek. Bu periyotta o psikolojiyle kaybederek gelerek bir psikolojiyle o 20 günlük periyotu geçirmek apayrı bir duygudur. Veya kaybetmeden gelerek kazanarak geldi mi tabii müthiş bir şey olur. Bunu göz önünde bulundurarak oynayacaklar diye düşünüyorum. Jose Mourinho geldiği günden bu yana yani Fenerbahçe'de övecek, güzel betimlemeler yapabileceğim önemli şeyler daha hiçbirimiz göremedik. Fenerbahçe taraftarı da göremedi. Taraflı tarafsız futbol severlerin hiçbiri Fenerbahçe açısından böyle bir oluşum yok ama baktığımızda bu milli maç arasını Fenerbahçe içinde kritik, teknik adam içinde kritik olacağını düşünüyorum. Eleştirmeye kalksak bir Avrupa gecesi maçından önce konuşabileceğim çok şey var ama çok çok değinmek de istemiyorum. Bugün farklı bir yine oyuncular üzerinde değişikliğe gidecek. Bu bazı teknik adamlar için rotasyon olabilir. Bazıları için hala bir değişik kafasındaki 11'i veya 11'e yakın kullanabileceği dominant sistemi hazırlamamış olabilir. Bu akşam yine ben bazı değişiklikler olacak diye düşünüyorum. Mesela Dzeko'suz bir İlk 11'i bekliyorum. Maximensiz bir ilk 11'i bekliyorum. İrfan Can'ın ve En-Nesyri ile başlayacağını tahmin ediyorum. Ama tabii kiminle başlarsa başlasın Fenerbahçe'nin bu akşam oradan mağlup olmadan dönmesi Fenerbahçe adına çok önemli. İlk maçı kendi sahasında oynaması da çok önemliydi. Çünkü baktığımızda geçen senenin Sen Cualı'sı yok diyoruz ama yine dinamik, atletik bir takımla oynadı Fenerbahçe. Baktığımızda da yani çok ezici bir üstünlükle kazandı. Şunu yaptı, bunu yaptı diyemiyorum. Bu akşam deplasman maçı biraz daha riskli görüyorum ama yani Fenerbahçe'nin alnının akıyla geceyi bitireceğini tahmin ediyorum Ömer.
Ozan abi, şimdi ben hücum hattını soracaktım ama sen zaten değindin. Çünkü hani bu maç için Dzeko mu En-Nesyri mi doğru profil olur diye onu soracaktım ama hücum hattıyla kanatlara değindiğin için ben sorumu biraz savunma kısmına yönlendirmiş olayım. Çağlar Beka ikilisi son dönemde Jose Mourinho'dan formayı alan ikili oldu tandemde. Dönem dönem bekler de değişiyor.
Evet.
Yani Oosterwolde hemen hemen tek değişmeyen isimlerde savunmada. Çağlar'ın da bir devamlılığı var ama Çağlar'ın yanında partneri genelde değişiyor ve sağ bek değişimi oluyor Fenerbahçe'de. Bu değişimlerin böyle devam edeceğini ya da bunun sağlıklı olduğunu düşünüyor musun? Yoksa Fenerbahçe hani aşağı yukarı bir belli bir dörtlüyle savunmada oynasa sence daha mı ideal olur?
Evet, bazı şeyler vardır. Teknik adamlar çok inandığı, güvendiği veya onun stil anlamında ona uygun diye gördüğü oyuncularla yola devam eder. Ben mesela Djiku Bekao'cuyum ama teknik adam ikisinden de vazgeçebiliyor. Çağlar mutlaka Çağlar oluyor. İlk önce Çağlar'ı yazıyor. Daha sonra Djiku'yu, Bekao'yu düşünüyor. Ama bu akşam zaten Çağlar yok. Bu akşam oynamayacak Çağlar. Djiku Beka oynayacak diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin kim oynarsa oynasın en derin kadro Fenerbahçe'de. Bu anlamda baktığımızda en güçlü, en güçlü diğer takımlara göre, Süper Lig takımlarına göre en iyi durumda Fenerbahçe var diyoruz ama nasıl kullandığın önemli. Şu ana kadar biz bir efektif, yani oyuna girenle çıkan şunu değiştirdi, başlayan 11 şunu yaptı, bitiren 11 bunu yaptı. Fenerbahçe'de henüz Fenerbahçe 3 puan alıyor Ömer. Maçı kazanıyor ama oyunu kazanamıyor. Bu akşam bu konuda neler yapacak merak ediyorum. Benden sonra konuşmalarınızda lütfen Ahmet Hocama şunları da sor. Yani Fenerbahçe'nin bu bekleri mi değiştikten sonra Fenerbahçe, yani geçen sene beklerle mi bu işleri hallediyormuş, ne yapıyormuş? Yani hızlı oynayan, çabuk oynayan, iştahlı bir Fenerbahçe izliyorduk biz. Şu anda yavaş oynayan, böyle sanki motivasyonu eksik veya hala hazırlık maçlarını oynuyormuş havasında bir Fenerbahçe izliyoruz. Şimdi herkes Fenerbahçe'nin eksilerini söylüyor. Şunu yapamıyor, bunu yapamıyor. Fenerbahçe'nin 10 numarası en çok koşan oyuncu mu olur diyoruz Szymański için. Beceremediklerini hepimiz konuşuyoruz. Ama ben de şunu soruyorum. Biraz sonra lütfen buna değinin. Ne yapmak lazım da Fenerbahçe'nin hem göze hoş gelen futbolunu izleyebiliriz ne yaparsak ve nasıl Fenerbahçe daha iyi oynar? Çünkü kadroya, isimlere baktığımızda, teknik adama baktığımızda Yönetime baktığımızda, burada yönetim derken finans açısından diyorum bir de. Yani isimler anlamında değil. Her istediğini yapabilecek güce sahip Türk futbolunda para, yani finans anlamında, oyuncu anlamında, yani oyuncu ya da transfer anlamında veya mevcut oyunculara olanak sağlama anlamında. Bunlar varken ne yapmak lazım? Ben bunu bulamıyorum. Yani herkes bir yorum yapıyor. Şurası eksik, burası eksik, ikna edici oluyor bunlar da. Ama sonuca geldiğimizde peki ne yapalım? Nasıl değiştirelim bu oyunu dediğimizde ortada somut bir, ben 2-3 cümle istiyorum yani bununla ilgili.
Şimdi Ahmet Hoca notlarını aldı. Ben de Ozan abi sorularını ileteceğim.
Söyleriz sevgili Ozan'a.
<laughs> Seninle sohbetimizi tamamladıktan sonra ama son bir soru daha yöneltmek istiyorum.
Tabii.
Göztepe maçından sonra İsmail Yüksek işte maçın ikinci yarısı başlarken herkesin malum olduğu üzere başkan taraftarların yanına gitmek isterken sahaya yakın bir noktadan geçince bazı olaylar aksetmişti. Maçtan sonra beraberlikte olunca biz biraz etkilendik demişti. Şimdi hafta içi Acun Ilıcalı'nın açıklamaları var. Galatasaray cephesinden gelen yanıtlar var. Böyle bir ortamda Fenerbahçe ve oyun olarak da eleştirildiği bir ortamda Twente gibi bir deplasmana çıkacak. Yani oyuncuların böyle açıklamalardan ya da yaşanan bu gerginliklerden, bu atmosferlerden etkilendiğini düşünüyor musun?
Ya kesinlikle etkileniyorlar. Özellikle yerli oyuncular bu konularda çok etkilenir. Bir de şu var. Yani Türk oyuncular etkileniyor, yabancılar etkilenmiyor. Mutlaka hepsinin yanında kulağına fısıldayan veya anlatan birileri oluyor. Ben daha önce çalıştığım kulüplerde bunlara şahit, tanıklık etmiş oluyordum. Yani yabancı futbolcular alırlar, spor gazetelerine bakarlar ya da spor programı izlediğinde tercümanı ararlar. Bak ne diyor, bizim videolarımız geçiyor, bizim fotoğraflarımız var ekranda. Yani bununla mutlaka etkileniyorlar. Şöyle bir, yani Jose Mourinho konusunda yani infaz edilmek üzere oynanan oyunu iyi olmadığı için herkes böyle tahrik edici yorumlar da yapıyorlar. Sadece senin soruna için anlatmıyorum bunu. Başka yorumlar da doğmaya başladı. İşte yerli oyuncuları tercih etmiyor pek. Kim oynuyor Fenerbahçe'de yerli oyuncu dediğimizde baktığımızda Çağlar'dan başka sabit düşündüğü bir tane yerli oyuncu yok.
Yok, evet.
Teknik adamın yerlisi yabancısı olmaz. Pasaporta bakarak oynatmaz. Teknik adam kendi geleceğini, kariyerini de etkiler bu dönem. En çok faydalanacağı oyuncuyu oynatabilir. Şimdi İrfan Can'a da ben son programlarda söylüyorum. Yani bu formayı senin alman lazım. Bana Tadic'in istatistikleriyle kimse gelmesin. Senin istatistiklerini konuşmaya başlayalım. İsmail Yüksek benim gözümde Avrupa'nın mevkisi anlamında en iyi oyuncularından biri. Bak psikolojik anlamda bir şeyler yaşamış. Son birkaç haftada görüyorum. Oyundan çıkarken o vücut dilini görüyorum. İsmail'i biz daha önce maç öncesi milli marş sırasında kameralara gösterir. Böyle canlı, dipdiri bir an önce oyuna girmek isteyen bir İsmail Yüksek görüyorduk. Gözleri parlıyordu. Şimdi takım halinde Fenerbahçe'ye bakıyorum, bayat balık gibi bakıyor. Yani Fenerbahçe'nin üzerinden bunu atması önemli. Geçen senenin moda lafı var ya, psikolojik üstünlük o takıma Galatasaray'a geçti. Psikolojik üstünlük Fenerbahçe'ye geçti.
Demek ki dönem dönem olacak. Bu hafta şimdi Kasımpaşa 3-0'dan 3-3'e gelen psikolojik üstünlüğe baktığımızda hemen bu akşam göreceğiz. Galatasaraylı oyuncular bu kadar etkilenmiyor. Fenerbahçe oyuncuları kırılgan psikolojik bir yapısı var demek ki. Bunu tedavi etmesi lazım. Futbol bir bütündür. Yani sadece 4-4-2, 3-5-2 değil. Konuştuğumuzda herkes insanlarla yapıldığı için, oynandığı için orada da bu işlere temas edebilecek önemli şahısların olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Ozan Zeybek teşekkürler. Var mı Ozan abi eklemek istediğin son bir şey?
Çok teşekkür ederim. Canı gönülden tüm takımlarımıza bu akşam başarılar diliyorum. Umarım yarın konuştuğumuzda böyle zevkle, gururla, kazasız belasız, özellikle Ahmet Hocama da şunu göstereyim. Hocam Hollanda'da kırmızı karta dikkat. Oyuncularımıza buradan bak. Şu anda bunlar konuşulur. Daha sonra kırmızı karta dikkat. Sakın provoke olmayın, provokasyona düşmeyin. Sağ salim ülkeye dönün diyorum. İyi akşamlar, sevgiler, saygılar. Murat Özbostan'a da sevgiler, saygılar.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere Ozan abi.
Sevgili Ozan, kırmızı kart esprin çok güzel, beğendim. Ama futbol dünyanın her yerinde aynıdır. O kartla ilgili verdiğin örnekleri inşallah tarafsız konuşuyorum. Türkiye'de bütün kulüplerimiz, bütün futbolcular, teknik heyetler ve taraftarlar da en doğru bir şekilde uygularlar. Türkiye'de bence daha çok ihtiyaç var böyle bir anlayışa.
Hocam siz bir teknik adamsınız, sahada kalmayı tercih ediyorsunuz. Ben de bir yorumcu olarak veya ben gazeteci değilim ama bir köşe yazarıyım. Asla ben böyle yani yöneticilerin birbirlerinin yani bu iki şey savaşlarının, demeç savaşlarının arasında kalan bir insan asla olmadım. Orada da şey değil. Ben sahayı yorumluyorum sizin gibi hocam. Yani bu kart olaylarında başka detaylar da çok var. Bu akşam bir atlatalım, ondan sonra umarım haftaya beraber aynı programda denk geliriz, konuşuruz bunları.
Birlikte bir program, evet programlayalım, beraber konuşalım.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Ozan Zeybek çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Görüşmek üzere.